Tamam, aldım aldım. Ya aldım.
Gel gidelim artık.
Onu da eleymemiş. O yüzden diyorum. Onu da görsün. Jürimize de bir danışalım.
Altın fiyatları gerçekten bizleri de biraz şaşırttı son dönemlerde. Bir hayli kırılma noktasından aşağı seviyeye indi. Biz bu seviyeleri beklemiyorduk. Bir hayli biliyorsunuz 6-7 ay önce tam bir zirve yaptı. Bu dönem içerisinde koronavirüsün çok büyük etkileri vardı. Ama şu an için çok şükür inşallah en kısa zamanda insanın üzerine bu hastalığımız gider. Koronavirüsün aşının bulunmasıyla birlikte altın fiyatları da bir hayli dip yaptı. Bu seviyelerde yani daha doğrusu onsun 1800 rakamlarında kalması şu an için alıcı için çok güzel bir zaman ve şey olaraktan. Bununla ilgili İnegöl için konuşuyorum veya Türkiye için yatırımcıların bugün yarın bu seviyelerde altın borçları olan kardeşlerimiz ve insanlarımız varsa da şu an altının tam alınacağı bir zaman. Önümüzdeki günlerde daha doğrusu bu konuyla uzmanlarımızın onlarla beraber istişare ettiğimiz zaman da 2021'in çeyrek ayında kırılma noktası ile ilgili altının şu an tam net bilgisi değil belki ama 2100 civarında onsun olacağını söylüyor. Yani korkunç derece bir patlamanın olacağını söylüyor önümüzdeki günlerde. Şu an tam dip noktasında. İnşallah biz bunu tasvip etmiyoruz tabii mutlak. İnşallah seviyeli bir şekilde yükselir şey var. Düşmesi bizim için de iyi. Halkımızın için de iyi.
İnşallah önümüzdeki günlerde bana göre seviye bu şekilde devam edecek ama uzmanların demesi önümüzdeki günlerde altının bir hayli çıkacağını, hayırlısı olsun diyelim inşallah ama yatırımcı için bugünlerde altın bir hayli şu an satışlarımız da gayet güzel. Alınacak bir zaman. Çok zaruri bir durum olmadığı içerisinde yatırımcı altınlarına oynamamasını istiyoruz. Şu an bugün, dün, yarın inşallah güzel bir şu an potansiyelimiz var. Alımla devam ediyor.
Şu anda vatandaş daha çok borcunu ödemek için mi altın alıyor?
Şu an gerçekten dediğiniz gibi borcu olanlar için de bir fırsat. Aynen dediğin gibi. Böyle bir fiyatları hiç beklemiyorduk biz. Elinde mevcut TL'si olan şu an bence bir an önce borcu varsa borcunu ödeyip bu paralardan, bu şeylerden borcunu ödemesinde fayda var.
Bozduran var mı başkanım şu anda?
Bozduran maalesef yok. Darphaneden, direkt darphaneden altınlarımızı alıyoruz. Bozduran maalesef yok şu an için. Olmasın da inşallah. Öyle diyelim.
En çok o zaman alım var şu anda.
Alım var şu an, çok bir şekilde alımlarımız yürüyor.
Ama önümüzdeki günlerde altın tekrar çıkacağı söylendi.
Önümüzdeki günlerde işte 2020 çeyrek ayında valla görüntü o şekilde bana göre de önümüzdeki ama bu çünkü 2050 civarlarında bandı gördü. Altın ama 3 ay sonra ama 5 ay sonra biz yıllardan beri bunu takibi içerisindeyiz. Mutlak gördüğü rakam ama 6-7 ay içerisinde kesinlikle o zirveye ulaşacaktır.
Peki yine düşecek mi sizce? Daha da aşağı düşer mi?
Yok, bu rakamlar bana göre tam bir dip fiyatlar yani. Bu rakamın altına düşeceğini tahmin etmiyorum yani şey olarak.